Gençler merhabalar. Günün problemlerinde arkadaşlar 3 tane orta seviye soru çözeceğiz. Sorular arkadaşlar ösym tarzı 3 tane orta seviye pratik çözmeye çalışacağım sizler için. Güzel bir şekilde takip edin. Buradaki amacımız çözüm yöntemlerinizi geliştirip sizleri hızlandırmak. Evet, şimdi birinci sorumuzu bir okuyalım. Aşağıdaki şekilde O merkezi dairesel bir pist verilmiş. A ve B noktalarında bulunan iki hareketli belirtilen yön ve hızlarla aynı anda harekete başlamış. Pistin çevresi 720 metre ise <clears throat> evet, bu iki hareketlinin ikinci karşılaşması başlangıçtan kaç dakika sonra gerçekleşir? Şimdi arkadaşlar buradaki açı 120 derece, biliyorsunuz 360'ın 3'te 1'idir. O zaman buna düşen şu çevre uzunluğu, yani AB yay uzunluğu ise arkadaşlar 720 metrenin 3'te 1'i olan 240 metre yapacaktır. Çevre 720 olduğuna göre arkadaşlar şu kırmızıyla gösterdiğim uzunluğunda 480 metre olması gerekir. Şimdi şuna dikkat etmemiz lazım. Bakın birinin hızı 48, birinin hızı 60 arkadaşlar. Bu bize şunu anlatır. Hızı dakikada 60 metre olan, hızı dakikada 48 metre olana göre her dakika 12 metre fark atıyor. Yani bu ona 12 metre yaklaşıyor anlamında. 1 dakikada 12 metre yaklaşır. Şimdi arkadaşlar bakın birinci yakalamayı yapması için aradaki fark olan 480'i kapatması lazım. 480 metre farkı kapattıktan sonra ikinci defa karşılaşması için tam bir tur bindirmesi lazım. Yani bir 720 daha bindirecek. Toplamda 1200 metre farkı kapatmış olması lazım. Dikkat ederseniz 12'nin 100 katı. O zaman 1'in de 100 katını alırsak demek ki bu olay 100 dakikada gerçekleşecek. Cevap E seçeneğidir. Evet, ikinci sorumuz. Göz hastalığı olan Eda, göz doktorunun verdiği bir şişedeki göz damlasını her gün 8 saatte bir sol gözüne 2 damla, sağ gözüne 1 damla olacak şekilde arkadaşlar her damlası da eşit miktarda olacak şekilde damlatan Eda tedavisini bırakmış. Tedaviyi bıraktığında şişedeki ilacın %60'ının bittiğini fark etmiş. Sol gözünde toplam 12 mililitre ilaç varsa başlangıçtaki şişede kaç mililitre ilaç var diyor. Şimdi arkadaşlar sol gözü var, sağ gözü var. Benim anladığım kadarıyla bir günde arkadaşlar, bir gün önemli burada. Çünkü burada gün üzerinden geçmiş zamanları dikkat ederseniz Yani tedavi belirtilen gün kadar sürmüş diyor arkadaşlar. Ondan sonra bırakmış. Yani 8 saatte sol gözüne 2 damla koyuyorsa bir günde 24 saat var arkadaşlar. Yani bunun 3 katını alacağız. Demek ki sol gözümüze 6 damla bir günde, sağda da onun yarısı olacak şekilde. Çünkü sola 2, sağa 1 koyuyorsunuz. Sağ gözünde de 3 damla olacaktır. Şimdi kaç gün sürdüğünü bilmiyoruz bu tedavinin arkadaşlar. Şöyle geldi geldi geldi. Her gün bunu damlattı. Sonunda arkadaşlar sol gözüne 12 mililitre ağırlıkta damla koymuş. Sağ onun yarısıdır. Bunu biliyorum ben. Demek ki buraya da 6 mililitre koymuş. Demek ki toplamda damlanın ağırlığının sol ve sağ gözüne damlattığı toplam ağırlığın 18 mililitre olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu da ilacın %60'ına denkmiş. Çünkü %60'ı bitmiş. Yani şöyle %60'ı aslında 18 mililitreymiş. Bize bu ilacın %100'ünü soruyor arkadaşlar. Yani 60'ı nasıl 100 yaparsınız? Önce 3'e bölersiniz 20 olur. 5 ile çarparsınız 100 olur. O zaman 18'de 3'e bölüyorum 6, 5 ile çarpıyorum. Bu da 30 yapacaktır. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Evet, şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Bir köprüdeki araç geçiş tarifesi aşağıda gösterilmiş. Arkadaşlar otomobil 3 TL. Şöyle. Evet, kamyon 5 TL. Köprüden kaçak geçiş yapılması durumunda araçlara normal ücret tarifesinin 5 katı kadar ceza uygulanıyor. Yani otomobil geçse 5 ile çarpın 15 lira ceza yiyor. Kamyon kaçak geçerse 5 ile çarpın 25 lira ceza yiyor. Bir günün sonunda kaçak geçiş yapan kamyon yokmuş arkadaşlar. Tamam, güzel. O zaman otomobillerde sıkıntı var. Şöyle odakladım. Kaçak geçiş yapan otomobillerden elde edilen gelirin, bakın kaçaklardan elde edilen gelirin normal kamyon geçişlerinden elde edilen gelire eşit olduğunu söylemiş. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz otomobil normalde 3 TL, kaçağı bunun 15 TL'dir. Otomobilin kaçağı arkadaşlar, otomobilin kaçağı OK diyelim buna. Kamyon ise arkadaşlar 5 TL. Bakın bu gelirlerin eşit olabilmesi için şu 5'i 3 ile çarpmamız lazım. Yani geçen kamyon sayısı 3x adet olursa kaçak otomobil sayısının x adet olması gerekir ki şunların ikisinin de çarpımı 15x'lik bir fiyat yapsın. O zaman kim geçmiş arkadaşlar? Bakın normal otomobil geçmiş, normal bir kamyon geçmiş, bir de arkadaşlar kaçak otomobiller geçmiş bu köprüden. Şimdi Devam edelim. Kamyon arkadaşlar 3x adet geçmişti. Kaçak otomobiller x adet. Toplamda da 200 araç geçmiş. 4x tanesi kamyon ve kaçak otomobil, dikkat ederseniz o zaman 200 eksi 4x tanesi de arkadaşlar normal geçiş yapan otomobillerdir. Normal otomobillerden biz 3 TL alıyoruz. Kamyonlardan normalinden 5 TL, kaçak otomobillerden ise 15 TL alıyoruz arkadaşlar. Dikkat ederseniz bunlar adettir. Geçen otomobil sayısı adedi <clears throat> yani otomobiller 200 eksi 4x tane geçmiş. Her birinden 3 TL almışız. Bunlar arkadaşlar şurada işlemini yapmak istiyorum. 3'ü gidiyorum. Burayla çarparsam otomobillerin normal geçişinden elde ettiğimiz geliri bulacağız. 3 ile 200'ü çarptım. 600 eksi 12x. Şimdi normal kamyonlardan 3x adet geçmiş. Her birinden 5 lira aldık. Yani 15x lira geldi. Aynı şekilde kaçak otomobiller de ona eşitti zaten. Bu da 15x, toplam 690 yapacak. 600'ü sağ tarafa atarsam burada 90 kalacak. 30x'ten 12x'i çıkartırsam 18x. X'in buradan 5 olduğunu yakalamış olduk arkadaşlar. Peki ne diyor? Elde edilen bu köprüden geçiş yapan kamyon sayısı kaçtır arkadaşlar? Kamyon sayısına 3x demiştik. X'i de 5 bulmuştuk. Cevabımızın 15 yaptığını söyleyebiliriz. Orta seviye önemli olan bakış açısı kazandırmak arkadaşlar. Umarım faydalı, güzel bir problem çözüm videosu olmuştur. Daha sonraki günün problemlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.